Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Öznel ve nesnele bakacağız. Bakalım bir numaralı cümlemize. Kış aylarının vazgeçilmez içeceğinin ham maddesi olan salep, bazı yabani orkide türlerinin kök yumrularının bir dizi işlemden geçirildikten sonra öğütülmesiyle elde ediliyor. Salebin bir kere burada öznel bir yargı var. Vazgeçilmez demiş. Bize göre vazgeçilebilir. Salebin bileşiminde elde edildiği yöreye göre değişen oranlarda glikomannan ve nişasta şekerler, azotlu maddeler ve su bulunur. Burada nesnel bir yargıdır bu. Burası özneldi. Salebin etkili maddesi glikomannandır ve glikomannanın 1 gramı 200 mililitre su emer. Bu da nesnel. Glikomannan bu özelliğinden dolayı bazı besinlerin özellikle dondurmanın kıvamını artırmak ve geleneksel hekimlikte kabızlık gibi rahatsızlıkları gidermek, kanın serum ve lipid düzeyini düzeltmek amacıyla kullanılır. Bu da nesnel bir yargıdır. 3 tane nesnel yargımız var. Bir numaralı cümlemiz öznel yargı taşıyor. Cevabımız Adana olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesnel anlatım hakimdir? Bakalım. Nesnel anlatım kanıtlanabilir. Kişisel yargı yoktur. A şıkkına bakalım. Çorba her damak tadına hitap eden evrensel bir, bakın burada her damak tadına hitap eden demiş. Buna katılmıyoruz. Öznel yargı. B şıkkına bakalım. İstanbul'dan Kayseri'ye yolculuk vakti gelmeden annem çantaları, eşyaları günler öncesinden hazırlamaya başlardı. Burada nesnel yargı vardır. C şıkkına baktığımızda Datça tarihi milattan önce 2000'e kadar uzanan doğanın hala pırıl pırıl olduğu, stresten uzak, huzur dolu bir yer olarak, bakın burada huzur dolu bir yer demiş. Başkasına huzur vermeyebilir. Bu da gitti. C şıkkı. Boya endüstrisinde ham madde olarak kullanılan bitkilerin başında yer alanlar güz mevsiminin asilliğini, bakın burada asillik demiş. Bana göre asil gelmeyebilir. Cevabımız B olacaktır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde nesnelliğe yer verilmemiştir? Çocukluğumun geçtiği Çelebi Süleyman sokağın ortasında kalmış bir ahşap ev vardı. Nesnel yargı. Bizim evin karşısındaysa baştan savma yapılmış. Bakın baştan savma ifadesi. Derme çatma bir apartmanla etrafında kümelenmiş kırık dökük evler diziliydi. Burada öznel yargıya yer verilmiştir. Orada Erzurum'dan gelip İstanbul'a yerleşmiş mahalle bekçisiyle akrabaları oturuyordu. Nesnel yargı kanıtlanabilir. Sokak imar planına göre yeniden düzenlendiğinde artık orada ne bizim ev ne de diğer evler vardı. Yine burada nesnel yargı söz konusudur. Cevabımız B olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Cevdet Kudret Edebiyat Ödülü'nün bu yıl öykü dalında verilmesi kararlaştırılmıştır. Ödüle 1 Eylül 2019, 31 Ağustos 2020 tarihleri arasında basılmış öykü kitapları aday olabilecektir. Kanıtlanabilir yargı olduğu için bu nesnel bir ifade. B şıkkına bakalım. Yangın söndürme çalışmaları devam ederken 5 hektarlık orman alanında etkili olan yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için yetkililer tarafından inceleme başlatıldı. Yine nesnel yargı vardır. C şıkkına baktığımızda gösterişli, renkli taç yaprakları olan bu bitkiler kimi zaman doğal yaşam alanlarından sökülerek evlerin küçücük bahçelerinin tutsağı olur demiş. Burada gösterişli ifadesi öznellik katmıştır. Cevabımız C olacaktır. D şıkkına da bakalım. Yapılan araştırmalar 50 yaşındaki bir insanın uykuda rüya gördüğü sürenin yaşamında yaklaşık 6 yıla karşılık geldiğini ortaya koymuştur. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Diğerleri nesnel yargıdır.